Pepe gel gel gel. Gel gel yeter gel. <laughs> Ya yeter, Berat sinirlendi vallahi. He, Allah amcam tozun içine girmiş. Artık havalar sıcak, koyunlar başlarını kaldırmıyor. Tabii bir bakıyorlar kendi evlerini geçmişler. Kolke. Harço bakın hele. Çu. Çu çu. Çu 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 çu. Çu koş. Harço var ya, harço harço. Çok koçun başını almış. Kimseye vermiyor harço. Seni yeni içeri koydum. Hemen ağlayıp zırlama. Berat'a kafayı takıyor manyak. Berat'la uğraşıyor. Perizo gel Perizo. Ne oldu o kırço sana karışıyor mu? Gel gel. Harço.
Gel. <laughs> Periz. Periz diyor bak bu kaçıncıdır. Hırço böyle ikide bir bana artistlik yapıyor. Bak onu bir alacağım elime. Uyar. Yiyen miyen dinlemem. Döverim diyor ha. Hırço Bey. Gel Hırço. Çık gel. Çık gel. Hırço. Hırço. Bilmiyorum zincirler birbirine yetişiyor mu yetişmiyor mu tam bilmiyorum ama ben en son yetişmiyor diye hesapladım yani, öyle bir ayar çektim. Hırço önünde bir şey olunca et met yani hiçbir köpeğe şey yapmıyor yani, yok yani siz yaklaşamazsınız diyor baba. Koçu nasıl çarpmış manyağa bak. Zinciri minciri dolamış. Ne yapıyorsun Hırço? Acaba kavga ettiler, ben gelene kadar bıraktılar birbirlerini. Hırço? Neyse ye sen o koçun başını. Da sana getirdim. Hırço niye böyle acele acele yapıyorsun ki? Sana verdim. Sen ye diye. Evet arkadaşlar, valla bayram, seyran, misafirler derken bir yere çıkamıyorum, bir yere gidemiyorum. Artık birkaç gün böyle evde video paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de en azından videosuz kalmayın. Bir iki güne yine eski modumuza, eski düzenimize geçeceğiz. O zaman daha kaldığımız yerden devam ederiz. Demo. Demo. Dur, araba buraya geliyor, nasıl hepsi arabaya gidecek bak bir saniye. Hadi bak. Arabayı görsün. Lan.
Dumo araba düşmanı. Durun araba gelsin. Ha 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 ha, Dumo'yu görüyor musunuz manyak? Nasıl gidiyor? Nehir hepsini kırma, dökme. Bize ekmek getirdi ya. Ekmeğimiz bitmişti. Hadi götür hadi. <laughs> Vallahi yeni dişiye var ya. Yemiyorum, yediriyorum. Giymiyorum, giydiriyorum desem yalan olur çünkü o bir şey giymiyor. Ama iyi bakıyoruz manyağa. İnşallah var ya oyla dumandan efsane ötesi yavrular alacağız. Ne var? Hırço var ya yemeğine çok düşkün. Yani acaba bana da öyle yapar mı yemek için? Bilmiyorum bakalım. Hırço bırak onu. Gel buraya. Gel buraya. Vey, daha canlı oldum. Ödüm koptu. Ne ağlıyorsun he? Kalk şuradan. Kalk şuradan. Kalk git. Bak. Döverim seni ha. Kalk şuradan. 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 Hırço. Hırço. Sen deliysen ben de deliyim. Konuşma. Yedim koptu. Kalk git. Kalk git şuradan. Konuşma benimle bir daha. Gel gel. Çerço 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 çerço. Pislik. <laughs> Ne yapıyorsun he? Bey bu deli vallahi. Abi yemek yerken köpeklerle yaklaşmayacaksınız. Ben dumana bile yaklaşmıyorum yani yemek yerken. Çok manyaklaşıyorlar. Çok deli oluyorlar. Demo. Dağların demosu. Dağların demosu. Demoların demosu. Niye öyle yapıyorsun? Sen neden hep öyle yapıyorsun? Karbo. Sen ne yapıyorsun karbo? Ya şuraya faça oldu gitti ya. Bu, acaba bu hangisi? Bir köpekle kavga etmişti ama hangi köpek? İz oldu gitti manyağın. Zalo. Zalo pey Kur'an Hırço çok sıkıntılı. Hırço çok çok sıkıntılı.
Manyağa bak. Kesinlikle bana yaklaşmayın diyor. Rizo. <laughs> Rizo. Sen Hirço'yu boş ver, tamam mı? O deli, o manyak, o psikopattır. O yemek için kendini yer. Vay perizimiz vay. Vay koca kafamız vay. Sen zindanda çok güzel yavru alacağız, tamam mı? Şimdi duman Zeyna yapmışız ya. Sen de Herkülsün yani, unutma bunu. Sen de Herkülsün, o da senin Zeyna olsun. Ne olacak? Zindandır. Ha Zeyna ha zindan. Değil mi Periz? İki doğdum Periz. Periz'in bir ismi olunca ismi Hulk koyacağız. Bey. Misko sen de nisksin, çorba mısın, nesin, mercimek misin? Vay Zeynep'e bakın hele, Zeynep'e asalete bakın, şu Zeynep'in asaletine bakın hele. Ah. Dediğim gibi bunlar kavga etmeye başladı bile. Neyse arkadaşlar, valla dediğim gibi misafirlerim var, hiç zamanım yok. En azından hani az da olsa sizler için bir video çekeyim dedim. Bu manyaklar niye kavga ediyorsunuz siz? Niye deli gibi kavga ediyorsunuz? Evet. Kendinize iyi bakın. Gitmem gerekiyor. Hepiniz Allah'a emanet olun.